De her şeye hazırlıklı olun dedi.
Kasım. Gelmiş mekanımı basmış.
Hudutsuz Sevda dizisi sezon finaline yaklaşırken heyecan doruklara çıkmış durumda. Halil İbrahim intikam ateşiyle ilk olarak Hakan'ı yakıyor. Hakan bu bölümde diziye veda edecek. Hakan'ın kellesini uçuran Halil İbrahim'in içi soğumuş değil ve Nihat Marten'in peşine düşmüş durumda. Ortalığı toparlamaya gelen Mecnun Binbaşı da Halil İbrahim'e engel olamıyor. Askeri disiplin olarak Halil İbrahim'in bazı yaptıkları kabul edilebilir değil. Ancak senaryo gereği Mecnun Binbaşı'ya bazı sert tavırları var. Zeynep'in şişlenmesi aileyi de bir araya topladı. Hem Nedime hem Rızvan Zeynep'e çok düşkünler ve Nihat Marten'e karşı cephe almış durumdalar. Hudutsuz Sevda dizisi hiç bitmesin diyenler yorumlara bekliyoruz. Hudutsuz Sevda Perşembe günleri Now'da. Sakın kaçırmayın.